Ben Profesör Doktor Ömür Ceylan, İstanbul Kültür Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı ve aynı fakültenin Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü öğretim üyesiyim. Çalışma alanım Klasik Türk Edebiyatı ya da Divan Edebiyatı adlarıyla da bilinen Osmanlı dönemi eski Türk Edebiyatı'dır. Lisans mezuniyetimden hemen sonra başladığım yüksek lisans öğrenimimden itibaren, yani yaklaşık yirmi beş yıldır bu alanda araştırmalar yapıyor ve üniversitelerde öğretim üyesi olarak görev alıyorum. Bu mesleği seçme kararını vermem ani olmadı. Öncelikle onu söylemeliyim. Süreç içerisinde olgunlaşmış bir karardı diyebilirim. Ve e, başlangıçta ömrüm boyunca hangi işi yaparsam yapayım, çok keyif aldığım bu alanla bir şekilde ilgimi koparmamayı planlıyordum. Fakat e, lisansa göre çok daha detaycı ve odaklı bir program olan yüksek lisansa başlayınca bilimin de ne kadar kıskanç olduğunu anlamış oldum. Eğer bu işi yapacaksam ve ömrüm boyunca yaptığım işten keyif alacaksam, bunun dışındaki tüm seçenekleri bir daha hatırlamamak üzere unutmalıydım. Ben de öyle yaptım. Geçmiş yirmi beş yıla dönüp baktığımda da hayatım boyunca verdiğim en doğru kararlardan biri olduğunu gönül rahatlıkla söyleyebilirim. Türk Dili ve Edebiyatı bölümü hem bilim hem de sanat yönü olan bir bölümdür. Tercihleri arasında bu bölüme yer verecek olan adayların ilk adımda kendilerine sormaları gereken temel iki soru olduğunu düşünürüm. İlki elbette kitaplarla aram nasıl olmalı? Kütüphanelerde ya da kitaplarla dolu bir masada sıkılmadan ne kadar zaman geçirebilirim? İkincisi de şiir, roman, hikaye, edebi eserleri okurken keyif alıyor muyum? Diller ve dillerin ifade kudreti beni heyecanlandırıyor mu? Bu sorulara evet cevabı olan adaylar tercihleri arasında muhakkak ama muhakkak Türk Dili ve Edebiyatı bölümüne de yer vermeliler. Hele de aralarında belli düzeyde de olsa yabancı dil donanımı ve bilgisayar kullanma becerisine sahip olanlar varsa onların bu bölümde çok ama çok başarılı olacaklarını şimdiden söyleyebilirim rahatlıkla. Türk Dili ve Edebiyatı bölümü mezunlarını bekleyen, Türkiye'deki diğer bölümlerde olduğu gibi bir takım kariyer zorlukları elbette var. Fakat yine tüm lisans eğitimlerinde olduğu gibi bu zorlukları aşmak için çok iyi, çok güçlü bir lisans eğitimi onların elindeki tek sermaye olacaktır. Ee, Türk Dili ve Edebiyatı bölümü temelde bir filoloji bölümüdür. Bu bölümün eğitimi sırasında yalnızca bölüm ders planında yer alan derslerle yetinmemelidir öğrenciler. Özellikle mukayeseli dil araştırmaları ve edinecekleri iki ve ikinciden sonraki diller onların mezuniyet sonrasındaki kariyerlerinde kesinlikle belirleyici bir güç olacaktır diye düşünüyorum. Bu mesleği iyi ki seçmişim çünkü bilgiyi ve sevgiyi çoğaltmanın yeryüzünde bu meslekten daha asil ve daha keyifli bir, bir başka yolu olduğunu düşünemiyorum bile.